Selamun aleyküm Cem Sultan Usta. Beni hatırladın mı?
Çıkaramadım.
Bir zamanlar köpek gibi çalıştırdığın, hor gördüğün Çırak Selçuk. Hatırladın mı?
Ha. Ha hatırladım hatırladım.
Senden adam olmaz deyip tazminatımı verip işten kovmuştun.
He, öyle yapmıştım galiba.
Bana terlik fırlatıp senden bir bok olmaz diyordun. Hatırladın mı?
Aa, öyle mi yapmışım? E, hatırlayamadım.
İyi düşün, hatırlarsın.
Hatırladım galiba sanki gibi.
Vallahi billahi haklıymışsın usta ya.
Haklı mıymışım?
Senden aldığım tazminatı kumarda yedim. Motorla kaza yapıp perte çıkarttım. Babam evden attı, sokakta kalıyorum. Beni işe geri al ya.
Ha, diyorsun. Düşünmem lazım.
Çay yapayım usta, eski günlerdeki gibi.
Git yap hadi, git yap. Ben de şunu hazırlayayım bari. Özlemişsindir, lazım olacak.
Değil terlik, çizme atsam bir dediğini iki etmem usta. Hemen koyuyorum çayı.
Hadi bakayım hadi. Ulan aklım gitti be. Manyak.